Açık Dergi.
Arşiv Açık Radyo. doksan beş nokta sıfır Açık Radyo'dasınız ve Açık Dergi programını dinliyorsunuz. sekiz Ağustos iki bin yirmi üç tarihli yayınımız bu ve bir arşiv kaydıyla sizlerin karşısındayız. Esat Cavit Başak'ı anacağız. Maalesef Türkiye'de fanzin denince akla gelen ilk isim belki Esat Cavit Başak. Mondo Trasho'nun Türkiye'de çıkarılan ilk fanzin olarak kabul edilen yayınında yaratıcısı bin dokuz yüz doksan birden iki bin beşe kadar sürdürdüğü fanzin faaliyetini iki bin on bir yılında Açık Radyo mikrofonlarında değerlendirmiş. Geçtiğimiz hafta sonu onun ölümünü haberini aldıktan sonra bu akşam da işte şimdi bu söyleşiyi tekrar yayınlayalım istiyoruz. No Replika Kolektif'in Açık Dergi içerisinde o yıllarda yayınlanan e, ve olduğu gibi fanzinlere odaklanan Yeraltı Hafıza programında Esat Cavit Başak ya da mahlasıyla söyleyelim Nova Kozmikova, Mondo Trasho ve diğer fanzinler hakkında konuşuyor. Evet, sevenlerine başını sağ olsun demek isteriz. Açık Radyo olarak ve toprağın bol olsun sevgili Esat. Şimdi sana kulak veriyoruz.
Açık Dergi.
Yeraltı Hafıza.
No Replika Kolektif hazırlıyor ve sunuyor.
Herkese iyi akşamlar. Ben Janset Karavin. Ee, bu akşam e, Barış Safran ve e, Esat Başak yanımızda. Ee, Barış merhaba, hoş geldin. Esat selam.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba. Hoş bulduk.
Ee, Esat Başak Mondo Trasho'nun mucidi. İ- İlk fanzinlerden değil mi Mondo Trasho?
Benim bildiğim kadarıyla fotokopi olarak çoğaltılan ilk fanzinlerden. Barış da bugün Tayfun'la konuşmuş, seksen beş seksen altı falan bir şeyler diyorlar ama ben görmedim kendilerini. Vardır büyük ihtimalle ama bir hani bir dergi formatına yakın bir şekilde sürekli olarak çıkmış bir başlangıç olarak Mondo Trasho ve Lanet. bin dokuz yüz doksan bir Mayıs.
Hı hı.
Yani.
Ee, açıkçası ben de yaptığım araştırmalarda daha önce e, hep ilk fanzinler olarak Lanet ve Mondo Trasho'yu biliyordum, rastlıyordum.
Aa, aynen birbirimizden habersiz çıkmış zaten.
Evet, e, bugün sadece işte öyle farklı bir bilgi aldık ama onu da tam doğrulayamadığımız için.
Bilmiyorum, ben de duydum, rock fanzinleri falan var öyle ya da böyle şey harbiden fanzin olanlar var, şey yapanlar.
Evet,
Hmm, bir konu hakkında falan yazan müzik grubu falan şey yapanlar ama Elime geçmedi. Benimki o zaman topluyordum bir şeyler. Geliyordu elime yani. Görmedim ben.
Evet.
Vardır kesin bir şeyler kuşkusuz.
Evet Esat, ben e, şunu merak ediyorum aslında. E, tabii biraz daha geniş kapsamlı sormak istiyorum aynı zamanda dinleyen herkes için. E, sene bin dokuz yüz doksan bir, e, ilk defa böyle bir fanzin, e, işine baş-, kalkışıyorsun, e, meraklanıyorsun. E, seni buna iten şey neydi? Nereden böyle bir fikir aklına geldi? Yani o dönemdeki yaşantınla birlikte anlatabilirsen.
Yani ben defter tutuyordum zaten çok uzun bir zamandan beri, hala da devam ediyorum şey. Günlük gibi değil de yani, yani kolaj olarak topladığım şeyler. O zaman doksan birde de öyle Naki ya dedi bunları fotokopi şey yapalım dedi. Ha, dergi gibi yapalım dedi, dağıtalım daha kolay olur dedi. Sonunda öyle bir pazar günü öyle Mondo Tıraş'a çıktı. Hiç aklımızda bizim fanzin ya da ona benzer betik falan <laughs> filan bir şey yoktu yani, öyle kendiliğinden çıktı. O yüzden de kendiliğinden çıktığı için de çok uzun zaman devam etti diye düşünüyorum ben.
E, evet.
Başka formatlarda da iş yaptığımız için aslında fotokopinin dışına çıktık biz şey.
Evet, o fotokopinin dışındaki formatlardan bahsetsene biraz bize.
Fax, yani Mondo şey var, ismini değiştirerek oynadıklarımız var.
Enteresan şeyler var çünkü.
Mondo Tıraş'a, Mondo Porno, Mondo Akinetono, Mondo Mandrago, yani sonu öyle biten ama konu onunla olan Mondo Mandrago, Mandrake hakkında falan gibi.
Hı hı.
Mondo Porno malum bir şekilde pornografik bir sayı. Şey, e, onun dışında da şey vardı. Hmm, fax sayısı var bir iki tane yaptım, loop olarak yaptım, iki metrelik falan.
Hı hı.
Onu looplayıp fax'a koyuyordum. Öyle her yere yolluyorduk. O zaman fax vardı herkeste de. <laughs> Çok da güzel oluyordu. Şey, basılı olarak ama üç yüzden fazla basmadım ben. Yani fotokopi olarak. üç yüz ya da daha fazla bazen ama üç, en az üç yüz basıyorduk.
Evet.
Bir de şu şey var değil mi? Fotoğraf e, baskısı olarak alınanlar ve açıyorsun.
Ha, ha şey açınca uçanlar vardı. Evet,
<laughs>
Ha.
fotoğraf kağıdına konuluyor. <laughs> Onlar evet şaka gibi. Şey, tabi edilmemiş şeyler. Zarf olarak.
Bir kerelik yani açıyorsun ve sana özel okuyorsun ve bitti.
Ha, okuyorsun. Ya banyoya, yani banyoya sokarsın onu fotoğrafçı mantığıyla. Elinde kalıcı bir şey olur ama yoksa gider.
Banyoya sokan olmamıştır tahmin ediyorum.
Olmamış <laughs> bence de yerine
Evet, ben de
<laughs>
kim manyak öyle bir uğraşacak yani.
tahmin etmiyorum. E, burada bu, e,
Ha, faksları da bu arada aslında uçuyor.
ha, evet, ben ondan bahsetmek istiyordum biraz da.
Fakslar da uçuyor.
Evet,
Fakslı yolladığım bir yer asmıştı böyle prestij olarak kapısına. <laughs> Şurada bir yer, aşağıda bir yer. Şey, gece kulübü, Night Light falan öyle bir, bir Taksim Night Park ya da şey. Hmm, <laughs> iki gün içerisinde tamamen kayboldu gitti çünkü şeydi. Yani açık havada faks, ha, güneş gören şey faksı yok eder.
evet, ortalık bir yerde, evet. Evet.
Yok ediyor. Hı hı.
E, burada o faks kağıdını kullanmanın sebebi yani imkansızlıklardan mı kaynaklanıyor yoksa o orijinallik olsun?
Fiziksel olarak öyle bir... Ya aklıma önünde faks var. Orijinallik olsun. Teşekkür ederim. Saçımı da orijinallik olsun diye gösteriyorum.
<laughs>
Dövmem de var benim. Hayır, orijinallik değil. Yani o sırada o med- medya oydu önümdeki. Yani galeride çalışıyorum. Önümde faks var. Ne yapacaksın? Faks yapacaksın.
Hı hı.
Onun gibi bir şey. Makasla kesiyorsun. Hani pratik.
Ha, evet. E, bu, e, hangi koşullarda ortaya çıktı filan diye sormamın bir sebebi de
Çok zor koşullarda. Çok sancılı bir süreçti.
evet. <laughs> E, şimdi hep yani fanzinlerle ilgili olarak biraz araştırma yaptığımızda gördüğümüz bir şey, e, genelde bu e, fanzin hareketinin e, punk müzik akımıyla böyle birlikte ilerlemesi gibi bir durum söz konusu.
Sosyolojik yorumları öyle. Yani o, o eski şeyler, fanzine, Sniff and Glue falan filan, onlar çok popüler zamanlarında punk'ın sözcüsü, gözcüsü bir şekilde kendi görsel normlarını, yani işitsel şeylerini vermek için kullandıkları bir araçtı. Araçmış yani. O zaman da punk'ın üstüne kaldı iş.
Evet.
Bir de fanzin hızlı üretilmesi açısından punk'ın do it yourself'ine falan da uyuyor. Yani şey tak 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 hemen kes yapıştır, kes yapıştır.
Evet.
Punk'ın müziğinde.
E, biraz ben de ondan o amaçla zaten bahsetmiştim.
Ha, yani onlar kendilerine yakın buluyorlar ama bu da ona bakarsan yani herkes yakın bulacak bir medya bulacaktır kendine.
Evet. Bu
Yani şart değil.
evet ke- bu kendin yap felsefesiyle de çok iyi örtüşen bir e, şeyi var. Fanzinin felsefesi.
İyi örtüşmüyor o zaten.
Evet.
Yani örtüşmüyor. Üzerine çıkıyor, önünde duruyor.
Nasıl ki e, müzik grupları işte büyük plak şirketlerine bağlı kalmadan kendi olanaklarıyla müziklerini kaydedip ya da daha küçük bağımsız e, plak şirketlerini tercih ediyorlarsa da burada işte o egemen dergicilik sisteminin dışına çıkıp sanki yine böyle kendi olanaklarıyla.
Ha. Bu sosyolojik yorumları daha sonra dinlediğim için yani anlıyorum ama ben katıl ben öyle bir amacım olduğunu hiç yani dürüstçe söyleyeyim yoktu. Etrafımdaki arkadaşlarım da yoktu. Daha sonra çıkan hikayeler bunlar. Yani insanların konuyu yorumlamak için böyle kapitana noktası seçtiği şeyler kendilerine. Yani altyapı. Nepal'de punk grubu yoktu biz geçen sene gittiğimizde. Hiç olmamış. Çünkü Nepal'in sosyal şartları punk'ı getirmemiş. Var mı böyle bir hikaye? Var. Ya gerçekten de yok punk.
Evet.
Bunun gibi bir şey bu. Yani burada da böyle olmuş.
Evet, o sosyolojik yorumlardan ziyade ben biraz da kişisel olarak seni de tanıdığım için e, punk müzikle de aynı zamanda e, biraz iç içe olduğunu bildiğim için aslında e, biraz da evet.
Arkadaşlarım punk arkadaşlarım var. Punk arkadaş ne demekse yani. Yani punk dinleyen arkadaşlarım çok punk çocuk hepsi.
<laughs>
Şey yani tabii ki öyle kız arkadaşlarım falan erkek arkadaşlarım. Yani ama ona bakarsan bir sürü de başka çevre, çevre vardı yani.
Mutlaka.
Yani punklar evet yardımcı oluyordu. Do it yourself'e uyduğu için aslında dağıtımı falan kolay. Stickerlarda falan yardımcı oluyorlardı. Bir de bazı tekniklerin geliştirilmesinde punk'ın yardımı olmuştur. Onlar hızlı yaptığı için.
Hı, evet,
Stencil teknikleri. Hızlı sticker teknikleri. Serhat Köksal.
doğru.
Serhat.
Ama şey var değil mi yani sonuç itibariyle fanzinin özünde zaten hani kişisel olarak yapılabilen bir şey olması da
Ben fanzini zaten sonra fotokopiden dergi bana kalırsa. Çünkü Rol benden bir sayı istemişti.
bağımsızlık getiriyor sana yani.
Evet evet.
Kimseye bağımlı kalmıyorsun sonuçta.
Fotokopiden dergi diyordum ben buna. Yani fanzin işte dediğim gibi böyle yorumun içine falan giriyor bence.
Ha ha.
Fotokopiden dergi yapıyorduk. Yani en basitini yapıyorduk. Yani ismi de
Peki niye yapıyorsun? Ama bir derdin var sonuçta. Bir şey anlatmak için yapıyorsun bunu nihayetinde.
yani, yani cinnetimizi organize etmek için hadi. Yani şey ha öyle bir şey için tabii canım bir şey yapıyorum.
Yani
Ben de hala bir şey yapıyorum. Ben dergi yapmasam bir şey yapıyorum. Bir şey yapmak zorundayım yani ben. Yani zorunda değilim, özür dilerim, ne acayip bir kelime.
mutlaka bir şekilde yani zorunda.
Zorunluluk değil de yani elimde değil yani.
<laughs>
Evet.
Yani yapıyorum zaten, siz de öylesiniz herhalde. Bir şey yapıyorsun ki yani bu öyle bir hikayedir.
Evet, mutlaka. E, Yapmamak elimizden gelmediği için biraz da.
Ha, elimizden geleni yapıyoruz biz. Yani öyle.
Peki Mondo Trasho'dan sonra <clears throat> neler oldu? Yani bir, bir süreç zannediyorum değil mi? Mondo Trasho'nun çıkışı
yirmi dört yirmi beş sayı Mondo Trasho. Ama ben sana söyleyeyim doksan bir iki bin beş arası neredeyse.
iki bin beşe kadar uzandı.
iki bin beş, yirmi beşinci sayı iki bin beşteydi şey. Mondo
Düzensiz olarak çıkan
Hı.
Atropo.
bir şey tabii.
Mondo Atropo bak o acayipti, evet, Mondo Atropo dönüşsüz sayı. Kapağında da şey vardı. Bir tane fotokopi, bir çizgi roman karesi vardır klasik, hatırlarsınız. Kovboy birinci kattan atlar böyle atına.
Hı hı.
Onun fotokopiyle ben orasını açıp böyle altıncı kattan atlar yapmıştım. Mondo Atropo hani işte artık dönüşü olmayan bir şekilde atlıyor.
E, bu far, fa- farklı isimlendirmelerin hepsi o sayının e, içeriğiyle alakalı tabii ki, değil mi?
Fotokopiyle yapıyordum ama Photoshop'la değil. İçeriği onu oluşturuyordu. Tabii tabii kesinlikle. Gizli de olsa Mondo Akinaton'a hap sayısıydı.
<laughs> Evet.
Ya ama ya öyle kapakta hap vardı, Kızıl Maske böyle on tane Akinaton'un önünde duruyor yani. Öyle o e, önünde duruyorduk biz de gerçekten de konunun. Akinaton'a yazıyorduk. Bir sorun da çıkmıyordu. O, e, şimdi çıkıyor herhalde sorunlar.
E, bu e, fanzinde e, yer alan e, görsel olsun, yazınsal olsun o malzemelerle ilgili e, herhangi bir sorunla
Görselleri ben yapıyordum. Sayfaları eğer isteyen kendisi yapmak isterse ona bırakıyordum. Ama Serhat mesela tamamen kendi yapıyordu. Yahya öyle kendi yapıyordu. Ya isteyen kendi yapıyordu ya da bana bırakıyorlardı. Ama ben yapıyordum. Ben kapakları hiç hep ben yapıyordum. Yani hoşuma gidiyordu çünkü zaten yapmış oluyordum.
E, peki hiçbir sorunla karşılaştınız mı bunları?
Ne anlamda?
Yani dağıtırken e, herhangi bir olumsuz tepkiyle vesaire.
Yok canım, aksine kolaylıklarla karşılaştık. Yok canım, olumsuz tepki falan olmadı. Yani olumsuz tepki yok ya. Bir şey olmadı da şey. Yani iyi oldu ya çok. Ee, ne derler? Dolaştığım her yere bırakıyordum ben böyle onlar yirmişer. Orada da bir kutusu oluyordu. Oraya insanlar para atıyordu. O zaman bir liraydı bak doksan birde. Bana eve zarfla <laughs> bir lira gönderdiğini biliyorum ben. Kurtuluş'ta otururken zarfta bir lira, demir bir lira. Yani dergi istiyor.
Hı hı.
Yani bu e, ciddi bir durum. Yani internetle ya da cep telefonuyla alakası olan bir iletişim türü değil bu. Başka bir şey. Daktiloyla mektup yazıyorsun karşılıklı.
Evet.
Bast, e, yazıları dizdirmek için bilgisayar olmadığı için solcu şeyler vardı. Sol yayınları ve sen yani Sultanahmet'te. Onlara gidiyorduk, rica ediyorduk. Onlar bizi diziyorlardı. Yani çok eğleniyorduk.
Enteresan yani. Şimdi söz konusu olan birçok problem aslında kendiliğinden açılmış gibi oluyor yani.
Monty Python vardı. Ortada yok zaten ya. Sorun <laughs> demişik. Onları kendiniz çıkartıyoruz yani.
Sorun yok ortada.
<laughs> Ama acayip şey oldu kendiniz dedim.
O
Şey.
<laughs>
<laughs>
Ha, öyle ama yani gerçekten.
iki bin, iki bin beşten sonra ne yapmaya başladın peki? Yani Mondo Trasho bitti.
Yani gene öyle dergi, yani dergi olarak fotokopi olarak iş yapıyordum zaten. Başka bir sürü ara, ara şeyler var. Ece Ayhanlar var. Bir sürü Ece Ayhan silsilesi yaptım, bir sürü şey. Kafamızı kurcalayan kimi sorunlar üzerinedir diye bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kapaklarını yapıp Ece Ayhan'dan bir metin alıp içerisine.
Hı hı.
Ee, ölünün arkasından konuşmak, öyle meclislikler falan filan, öyle bazı metinlerini koyuyordum sadece.
Nilgün Marmara hakkında bir tane vardı. Falan öyle yani şey ya da bir konu hakkında kafamı takmışsın. Bir tane eroin bırakma hikayesi olan Toz Beti var mesela. Tamamen ciddi anlamda eroin bırakma hikayesi içinde vardır ve gerçekten de yardımcı olacak bir şeydir bırakmak olan insana.
Evet. Ben onu baştan sona inceleme fırsatı bulmuştum.
Kuşkusuz ve çok da sağlam bir, bana göre çok sağlam bir dergidir. Düzgün kafayla, düzgün zamanda, düzgün şekilde yapılmıştır. Çünkü gerçekten içerisindeydik. Ve yani o yapıldı, öyle çıktı işin içerisinden.
Evet.
Toz Beti adı da.
Tolbet'i biliyorum, evet.
Evet, çok güzel bir şeydir.
İncelemiştim onu. Evet.
Ben çok severim onu kişisel olarak.
Hı hı.
Çok güzel bir anda.
E,
Çok da görsel olarak da çok güçlüdür. İçerik de çok sağlamdır. Çünkü çok şey, çok samimiydi. Yapacak başka bir şey yok. Ölecektik yoksa yani.
Peki doksan birde tabii bu iş e, Mondo Trasho'yla başladıktan sonra e, bir de işte bahsettik yine Lanet de aynı anda başladı. E, sen de o evet işin içinde sen de bir şekilde dahil olduğun için e, ondan sonraki süreçle ilgili yani belki gözlemin olmuştur.
Onlar kulvar ayrı. Onlar başka bir şey. Kulvar da ne demek? At yarışı gibi. Daha sonra fanzinler çoğaldı tabii ki. Yani insanlar baktılar ki görsel normlar kolay, yani kes yapıştırlar kolay oluyor, şeyler bir zorluk çıkartmıyor.
Ha, evet ondan bahsediyorum.
Herkes yapmaya başladı. Çok fazla fanzin oluyor. Çok güzel bir dönem var gerçekten doksan beş doksan altıda falan. Deli gibi fanzin vardı. Deniz Pınar'da falan yirmi yirmi beş tane dergi geliyordu ayda. Ayrı ayrı adamlardan ve çok ciddi Antalya'da Koalekant tayfası vardı. İzmir, Kütahya, Eskişehir'de. Her yerden adam birileri bir şey yapıyordu. Şimdi pek takip edemiyorum internet üzerinden de. Çünkü hoşuma da gitmiyor öyle bir şey. Şey yani scan edilmiş dergileri paylaşıyoruz salakça bir şekilde yani fotokopi başka bir şey çünkü. Elden vermek özne ilişkisine giriyor.
Evet o
Acayip bir şey.
o kes yapıştır tekniğinin kullanılması falan da sanki o üretim sürecinde daha bir samimiyet kazandırıyor yapılan işe
Hız. Ama abi işte samimiyet kazandırıyor. Bu daha sonra konulan, o sırada samimiyet zaten hikaye o yani. Orada bir samimiyet yani hiçbir şey düşünülmüş bir şey değil. Zaten elinde olan o olduğu için orada bir hani samimiyetin ötesinde bir şey var. Yani altında değil üstünde. Samimiyetle ilgisi olmayan bir şey var bana kalırsa. Ha, bilmiyorum adı başka bir şey olsa gerek. Çünkü şey evet kuşkusuz samimiyiz yani. Elbette samimi davranıyoruz da şey his o değil abi. Elinin altındakini faksla yapıyorsun, kağıtla yapıyorsun, bir şey, bir şey yapıyorsun ve arada bir medyan var. Bu, o medyayı buluyorsun, aşıyorsun.
ve onu kullanıyorsun.
Onu kullanıyor. Don't fight for this, use them hesabı.
Evet, evet. O senin senden duyduğum, öğrendiğim çok önemli bir motto.
Buckminster Loop'un yok, Buckminster Fuller'ın loop'u.
Evet.
De, dirençlerle şey yani gerilim kanunuyla uğraşıp yani bir şeye bir fizikte ha, bambaşka bir dünya yaratmış bir adam olduğu için güzel laf o.
Evet, ben de çok beğeniyorum o mottoyu.
Gerek yok gerçekten de. Kullanılacak çok bir şey var yani.
Şimdi şöyle bir şey var mesela, fanzinler evet çok fazla sayıya ulaşmaya başladılar filan bir süre ve o evet i- muhteviyat bozuk.
Aha. Nitelik olarak mı? Evet, e tabii çünkü öyle olabiliyor. Bazılarında insanın yani böyle şey tatlı su bir şekilde yaptığı fanzinler oluyor. Yani aklında bir şey yok ama bir şey yapmak istiyor ya da Bir görsel bir koddan etkilenmiş bir şey falan. Onlar sırıtır zaten. Onlar da silinip gidiyorlar. Yani
Silinip gidiyor fakat çoğunu da onlar oluşturuyor şu anda etrafta dolaşanların.
çoğu ama evet ama genelde de öyle değil mi yani şey her üründe de öyle değil mi?
Yani ne yazık ki.
Yani binlerce kaset var, binlerce dansöz var öyle ama birkaç tane de zen albümü var, bilmem ne var falan filan. Onun gibi o olacak o ya bence.
Ee, işte evet, yani bu, bu çağ biraz ona getirdi.
Hı.
Yani doksanlar içindeki o süreç
Çağda hata yok bence. Bu olur hep böyleydi. Yani şey hızlandı biraz ilişkiler o kadar. Ben insanlar o kadar hızlı değişebildiğini düşünmüyorum.
fazlaca hızlandığı için değil mi?
Çok hızlandı yani ama bilmiyorum. O kadar da hızlı dönelim biz de o zaman.
Ta- takip edebiliyor musun peki Esat?
Evet.
Şimdi yeni çıkan fanzinleri bakabiliyor musun?
Yok etmiyorum. Etmiyorum çünkü başka şeylerle uğraşıyorum. Yani fanzinlerle ya da ona benzer şeylerle ilgilendiğim zaman ilgilendiğim bir insanım. Samimi olmak gerekirse tabii ki ilgilenmiyorum hiç öyle şeylerle. Şimdi heykel yapıyorum. Oyuncaklarla kolaj yapıyorum. O yüzden yani bası, hatta iki elimi de kullanmamayı düşünüyorum.
Evet.
Sağ, hiç, hiç çizim yapmıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Hiçbir şey de kesmiyorum. Bir foto şey bilgisayarda güzel bir alan keşfettim kendime şey. Güzel bir medya orası ve şey, yani medya diyorum kullanım açısından benim kes yapıştır tekniğine falan filan analog olarak çalışılabilecek bir mantığı var.
Hı.
Ben bilgisayardan ancak o kadar anlıyorum ve çok da hoşuma gidiyor. Onlarla uğraşıyorum. Çok da keyif alıyorum. Çok mutluyum. Herkese tavsiye ederim.
<laughs> Evet.
<laughs> JPEG yapın.
Bu e, kes kes yapıştır tekniğini e, dijital dünyada da e, uyguluyorsun.
JPEG en güzeli. Kuşkusuz ben yapmayan eşektir. Yani çünkü acayip bir şey.
<laughs>
Ne demek abi böyle bir, bir alete ön yargı olur mu ya? Yani ama çok şeyim bilmiyorum yani. Oluyor da işte başka yani patolojik buluyorum ben ön yargıyı.
E, o olmasa daha güzel olur. Evet. E, <laughs>
Yani o da nasıl ettiğini işte tamam olması tabii daha iyi olur elbette her şey.
Sonuç itibariyle kolaylaştırıyor yani. Bu, bu ön yargıyla yaklaşmak saçma.
Kuşkusuz. Çok hızlı. Yani kuşkusuz yapıyoruz ama hepimiz ya.
Bir, bir, bir parça yaptığın işlerin içeriğinden bahsetmek ister misin? Bu oyuncaklarla ilgili şeyler falan, kes yapıştır işleri.
Hangi işlerimi? Oyuncaklarım T C ile uğraşıyordum bir seri. Ondan sonra o T C'yi bitirdim şimdi tamamen şey.
Sergi falan var mı?
Geçen sene vardı Non'da. Bu sene bilmiyorum ki belki olur olmaz hiçbir bilgim.
Bu, bu sene var mı?
Yapıyorum ben. Yani sergi hazır benim her şeyim.
Yani elinde zaten sergi için hazırlanmış işler var.
Fazlasıyla var. Ha, çok var. Ben zaten sürekli iş yaptım.
Çokça geçen gün beraber de baktık da yani korkunç sayıda iş var.
Hmm. Var var. Daha görmediklerim de var. Yani ben zaten sadece bu işle uğraşıyorum. Sadece bu işleri yapıyorum. O yüzden de çok vaktim var.
Hı hı.
<laughs> Sadece vaktim bu zaten benim yani.
evet.
O yüzden ha T C'yi bitirdim. Atatürk'ü kendisiyle tanıştırıp. İki tane Atatürk heykelini. Ha, böcekler sergide kaldı.
Böcekler, böcekler onlardan bir parça bahsetsene ya. Çok o hakikaten yani çok güzel görseller çünkü.
Güzeldi. Ha, şey dört tane gözlüğü ısıtarak gövdelerinde tıraş bıçağı ya da kendilerini kullanarak böcek yapıyordum hareketle. Bayağı da çok çeşit yaptım. Hiçbiri de birbirine benzemiyordu. Plastik gözlükleri ısıtarak.
Hı hı.
Büküyorsun. Ekle, e, şeyde eklemli de oluyorlar. Yani güzel oldu çok. Bayağı çe- çeşitli oldu. Ama onları da bitirdim, bıraktım yani.
Bu bunlar da bir parça şeye benziyor aslında. Hani kes yapıştır işlerine benzer bir mantıkla yapılan ama aha, yine de kolajlar sonuç itibariyle.
Tabii canım, aynen öyle. Ya aynen öyle. Kolaj yapıyorum ben her zaman yani. Hayatımın tamamı alıntıdır. Kim demiş bunu, öyle güzel bir laf var.
E, bu kes yapıştır tekniğine dönmüşken hazır. E, bu <laughs> bu e, bit kuşağında, edebiyatta da bit kuşağı ile ilgili olarak bu kes yapıştır tekniğinden e, kullanıldığından e, bahsedilir biliyoruz da.
Ha, bir yapıştır mı diyorsun şurada? Hı. Ha, evet, Baros'u biliyorum ben bir tek okuduğum yazar olarak yani şey bu, bu tekniği kullanmış ilk şeylerinde falan bir, e, ya, evet metin olarak gördüm öyle güzel şeyler. Kafa olarak da bizimle aynı şeyler olduğu için pek üzerine gitmedim. O kuşakla pek ilgilenmiyorum ben zaten.
E, bir etkilenme falan yok. Tamamen bağımsız olarak gelişmiş şeyler.
Yani öyle tabii etkilenmişim ama öyle şey gibi Ece abi gibi Cemal abi falan gibi değil, onlar sıradan insanlar yani şey yani yok hayır yani öyle bir etkilenme söz konusu değil.
Anladım.
Arkadaşlarım beni daha çok etkiler. Yaşamayan varlıklara oranla yani. Yani görmediğim insanlara.
Esat, teşekkür ederiz. Ee, süremiz doldu.
Ben teşekkür ederim.
Ee, <laughs> biz sohbet etmeye devam ederiz zaten.
Eyvallah, süper. Ben de doldum. Tabii dışarıda devam edelim.
Evet, çok keyifli bir sohbet oluyor.
Teşekkür ederim herkese.
İyi akşamlar herkese.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
Yeraltı Hafıza.